Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Yeni bir haftaya girdik arkadaşlar. Hepimize hayırlı, uğurlu, sağlıklı olsun. İnşallah güzel haberler alacağınız, güzel günler göreceğiniz bir hafta daha olsun hepimize. Şimdi güzel bir model yapacağız. Bu rengi kullandım, bunu kullandım. Sizinle birlikte de bunu kullanacağım. Arkadaşımız modeli attı. Üçlü lale yapacağız. Mutfak havlusunda kullanacakmış ama yazmaların kenarına da çok güzel olur. Sizinle birlikte iki rengi kullanacağım. Şimdi modelimizi görelim. Evet, modelimiz bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üçlü lale yan yana. Mutfak havlusuna kullanacak arkadaş. Dediğim gibi yazma kenarlarına da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle vereceğim arayı yaparak başlıyorum işime. Buradan bir sayalım kaç tane olmuş. Bittikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane olmuş arası. Birkaç tane daha yapalım. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 19. 3 adet zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. 20, 21, 22, 24 tane tığ battı arası verdim. Ben biraz motif büyük olduğu için sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu noktada 10 tane zincir çekiyorum. 10 dönüş yapıyorum. Tersine döndürdü. 1, 2, 3. yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip tekrar dönüş yaptım. Bu 10 zincirimin içerisine girip 3 tane sık iğne yapıyorum.
3 tane sık iğne yaptım. 12 zincir çekiyorum. 10, 11, 12. Tam yarısını kapatıyorum. Üzerinde bir yuva oluşturuyorum. Kalan kısmına da sık iğne yapıp yuvaya iniyorum. 5 tane sık iğne yaptım. 6.yı yuvada sabitledim. Tekrar 12 tane zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine yarısını kapatıyorum. Kalan kısmına 5 tane sık iğne yapıyorum. 4, 5, 6.yı yuvada sabitliyorum. 2 tane dalımız oldu. İsterseniz 2 tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazma üzerine yapacaksanız. 3 tane çok büyük olur diyorsanız şöyle 2 tane de yapabilirsiniz. Burada 2 dal yaptıktan sonra kalan kısmını sık iğne yaparak. Şimdi tekrar 12 adet zincir çekiyorum. 3. dalım için. 8, 9, 10, 11, 12. Yine zincirin yarısından kapatıyorum. Kalan kısmına 5 tane sık iğne yapıp iniyorum. 2, 3, 4, 5. Yuva içerisine 6. sık iğneyi sabitledim. Şimdi buraya 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Dibindeki tığ battıya girip sabitliyorum. Alt yuvamız bu şekilde oluşuyor. Şimdi ne yapıyorum? Vereceğim arayı veriyorum. 3 zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. 1. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 2. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 3. Ben 24 tane tığ batısı yapıp dönüp yuvam oluşturdum. Yine 24 tane tığ batısı yapıp dönüp yuvam oluşturup bu işlemi yapacağım. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle düz yüzü burası arkadaşlar. Tersinden İlk yuvamın içerisine giriyorum. İpimi sabitliyorum. 12 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine tekrar yuvaya girip kapatıyorum. Yuvaya bir sık iğnesi yapıyorum tekrar. Şimdi dönüş yaptım.
Başına bir alıyorum. Bu oluşturduğum 12 zincirin içerisine girip önce 1, sonra 2, sonra 2 ilk trabzanı yaptım. Başına bir aldım, girdim, önce 1, sonra 2, sonra 2. İkinci, başına bir alıp girdim, önce 1, sonra 2, sonra 2, üçüncü, dördüncü, başına bir alıp girdim, önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım, beşinci, altıncı, 7 ve 8. 8 tane trabzan yaptım. 4 zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Yine 8 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 ve 8. Yeşil yuvama girip sık iğnesiyle sabitledim. Şu anki işlemimiz budur. 12 adet zincir çekiyorum. 8, 9, 10, 11, 12 dönüş yaptım. Buradan bakın bu yuvanın yanındaki ilk trabzanın tepesine batarak 12 adet zincirimi sabitliyorum buraya. Görebilirsem batacağım. İlk trabzanın tepesine batarak kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip bakın buradaki ilk trabzan tepesine batıyorum. Şu şekildeyiz. Yine 12 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yuvaya, yeşil yuvaya girip kapatıyorum. Bir zincir çekip düz yüzüne döndürüyorum arkadaşlar. Şimdi 12 zincirli içerisine giriyorum. Bakın bir zincir çektim, düz yüzündeyiz.
12 zincirin içerisine girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 1. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 2. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 3. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 4. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 5. 6 7 8 9. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 10 11 12. 12 kez sık iğne yaptık. Normal sık iğne de yapabilirsiniz. Bir zincir çektim. Bu tepedeki 8 zincirli yuvama giriyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Şimdi 3 5 zincir çekiyorum. Bakın son trabzan arasından girip kapattım. 1 2 3 sık iğnesi yaptım. Dördüncüyü yuvada sabitledim. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3, sık iğnesi dördüncüyü yuvada sabitledim. Bakın 2 tane oldu. Üçüncü yaprağımı yapacağım. Küçük yaprak yapıyoruz buraya. 3 zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 5 adet zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3. Yuvaya dördüncü sık iğnemle sabitliyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yandaki 12 zincirin içerisine girip ilmek alıp diğerinden geçirdim. 1. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 2. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 3. 4. Bir zincir çekiyoruz. Yuvaya girip ilmek alıp diğer ilmekten geçiriyoruz. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçirelim. Bu şekilde buraya da 9, 10, 11, 12 tane sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Yeşil yuvama giriyorum. Sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tane lalemiz hazır. Şimdi araya küçük bir örümcek çekiyorum. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek çekiyorum. Ortadaki dalımın üzerindeki yuvaya geçip ipimi sabitliyorum. Bir sık iğnesi yaptım. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yuvaya sık iğnesiyle sabitledim örümceğimi. Tekrar bir sık iğnesi yapıp 12 zincir çektim. Dönüş yaptım. Bu 12 zinciri tekrar yuvaya giriyorum. Bu 12 zincirin üzerinde, pardon, sık iğnenin üzerinde 12 zincirimi sabitliyorum. Yeşil yuvaya bir sık iğnesi daha yapıyorum. Şimdi tekrar düz yüzüne dönüyorum. Başına bir alıp bu 12 zincirimin içerisine girip 8 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanları başına bir aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alarak yapıyorum. 6, 7 ve 8. 8 trabzan yapınca 4 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. 8 trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Hızlı yapıyorum çünkü aynı işlem arkadaşlar. 6, 7, 8. Yeşil yuvaya giriyorum. Sabitledim. 12 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dönüş yapıyorum. Yine bu 4 zincirin yanındaki ilk trabzanın tepesine batıp ipimi 12 zincirimi buraya sabitliyorum. 8 adet zincir çekiyorum.
Buraya ilk trabzanın tepesinde sabitliyorum. Bakın bu şekildeyiz. Yine 12 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın buradan girip yeşil yuvadan kapatıyorum. Bir zincir çekip şimdi düz yüzüne dönüyorum. 12 zincirim içerisine girip ilmek alıp diğerinden geçirdim. 1. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 2. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. 3, 4, 5. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 6. Şimdi bir zincir çektim. Bunun karşısından tam ortasından şöyle döndürüp şuradan tam ortadan yandaki motifin 6 tane sık iğne yaptıktan sonra tam ortasından karşılığından batıyorum. Katını aldım. Sabitledim. Yuvaya dönüyorum. Kapatıyorum. Burayı birleştirdik gördüğünüz gibi. Tekrar yuvaya bir zincir, yuvaya girilmek kaldı, yerinden geçir. 2, 3, 6 tane daha sık iğnemi yapıyorum. 4, 5, 6. Yani 6 tane yaptım. Bu karşıdan tam ortadan sabitledim. 6 tane daha yaptım. Bir zincir çektim. Şu tepedeki o 8 zincirli alana girdim sık iğnesiyle. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girip dördüncüyü sabitledim. 3 adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. 2, 2, 2 çektim. 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 3 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, yuvaya dördüncüyü sabitledim. Tekrar 3 zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 3. Yuvaya girip dördüncüyü sabitledim.
Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın buradaki 12 zincirimiz var. Girip ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Burayı normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek aldım, diğerinden geçirdim. Bir zincir yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 12 tane yapıyorum bu işlemi. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bir zincir çekip yeşil yuvama girip sabitledim. Bir zincir çekip küçük bir örümcek çekiyorum. Yandaki son yuvama giriyorum. Bir sık iğnesiyle sabitledim. Bir sık iğnesi daha yaptım. 12 adet zincir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tersine döndürüyorum. Yeşil yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp o yapmış olduğum sık iğnenin üzerinde 12 zincirimi kapatıyorum. Yeşil yuvaya girip bir sık iğnesi daha yapıyorum. Düz yüzüne dönüyorum. Başına bir alıp önce 1, sonra 2, sonra 2 alarak ilk trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu lalede ne yapmış isem aynısını yapacağız arkadaşlar. Şurada da yine birleştirdiğimiz gibi bu lalede de buraya birleştireceğiz. Ben bunu kamera arkası yapacağım. İşlem aynı olduğu için. Evet arkadaşlar, burada ne yapmış isem burada da aynısını yaparak 3. lalemi de tamamladım. Burada da diğerine birleştirdim. Aynı burada olduğu gibi. Şimdi burada 8 trabzan yapıp 4 zincir çekip tekrar 8 trabzan yapmıştık. Şu arada 4 zincir vardı ya arkadaşlar. Oraya da lalenin tomurcuğunu yapacağız. O 4 zincirin üzerine ipimi sabitledim. Bakın. Buradaki o 4 zincire giriyorum. İpimi sabitliyorum. 4 zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 1. 4 zincir çektim, girip kapattım. Bu 2. 4 adet zincir çektim, girip kapattım. Bu 3. Bir zincir çekip ipimizi kırıyoruz. 3 kez 4 zincir kapatıyorum. Şimdi buraya da ipimi sabitleyeceğim. Buraya da 3 kez 4 zincir, buraya da. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimiz bu şekildeydi. Havlularda yapacaksanız eğer bu ara çok diyorsanız biz 24 tane yaptık ya, biraz daha eksiltip şöyle biraz daha dip dibe yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazmada kullanacaksanız bence şu yaptığımız ara idealdir. Daha da biraz daha çoğaltabilirsiniz arasını.
Gönderen arkadaşıma teşekkür ederim. Gönderen arkadaşım sadece şöyle bir lale göndermişti. Bunun 3 tane olmasını istemişti yan yana. Ben de elimden geldiğince anlatımını yaptım. İnşallah da anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.